Merhaba arkadaşlar. Bugün gelin sizlerle birlikte böyle güzel bir değişik lahana sarması yapalım. Lahana sarması diyorum. Her zamanki bilindik lahanaların dışında farklı bir lahana saracağız. Lahanamız gördüğünüz gibi ben kenarlarını ortadan keserek çok kolay şekilde teker teker ayıtlıyorum. Bunu böyle yapabilmeniz için lahananızın e, tam sarmalık lahana olması lazım. Yumuşak olması lazım. Sert lahana böyle kolay ayıtlanmaz. E, sizi biraz yorar, parçalanarak çıkabilir. Ben değişik bir tür sarma yapacağım için tüm tüm çıkarttım. Gördüğünüz gibi lahan, lahanalarım pamuk gibi, kadife gibi böyle ipekimsi bir kadife, e, ipekimsi bir dokuda bir lahanalar. Sadece bu orta şeklini çıkarıp bir de böyle ortadan ikiye kesiyoruz. Lahanaya yapacağımız işlem sadece bu kadar. Sadece tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi lahanam pamuk gibi. Sadece bu orta sert kısmını alıyoruz. Başka diğer bir kısımlarını hiç kesmiyoruz. Yine de onu ortadan ikiye ayırıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir lahanam. Ben bunu pazardan aldım. Gerçekten tam bir sarmalık lahanaymış. Şimdi yeşil kısımlarını ve beyaz kısımlarını ben ayırıyorum. Yeşil kısımlarını sona doğru haşlayacağım. Şimdi ortadan çıkan kısımlarını gösteriyorum. Lahanamda araya giden kısım sadece bunlar. Ben bunları araya vermiyorum ve turşu kuruyorum. Böyle bir kiloluk kavanozların içerisine hemen basıp turşu kuruyorum. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Araya giden kısmım bu. Şimdi suyumuz kaynıyor. Bir yemek kaşığı tuz attım haşlama suyuma. Ve şimdi lahanalarımı da verip hepsini sıra sıra yerleştirerek güzelce haşlayacağız. Tam böyle daha bir yumuşak kıvama gelince hemen çıkaracağız. Böyle bir iki dakika yeterli. Şimdi ocağımın yanına ben soğuk suyumu da koyacağım. Çünkü bunları şoklama yapacağız. Haşladıktan sonra soğuk suyun içerisine hemen verince lahanalar lezzetini içerisine hapsediyor. Şoklandığı için rengini de kaybetmiyor. Daha lezzetli oluyor. Şimdi biraz daha vereceğim lahanalarımı çünkü yer var. Böyle bastıra bastıra yavaş yavaş lahanalarımı koyuyorum. Bir de alt üst ters çevirme işlemi yapacağım. Çünkü lahanalarımı çok koyduğum için üst biraz az pişer. Evet, ara sıra kontrol ediyorum. Evet, şöyle bir bakıyorum. Bu sert kısmı biraz daha ayıtlıyorum. Şimdi bir ters düz yapıyorum. Altı üste getiriyorum. Çünkü alt kısım hemen pişer. Şöyle bakıyorum. Evet, olmuşlar. Bu olanları hemen alıyorum. Soğuk suyumun içine atıp lahanalarımı şokluyorum.
Tabii lahanamızın suyuna da tuz attığımız için haşlanma süremiz daha hızlanıyor. Eğer tuz atmazsanız lahanalarınız lezzetli olmaz. Kesinlikle tuz atmak zorundasınız lezzetini vermesi için. Eğer tuz atmadan haşlarsanız o lahana sasımsı olur. Yani tam lezzetini vermez. Evet, o biraz daha sert olduğu için onu tekrar suda bırakıyorum ve diğer lahanalarımı tencereme koymaya devam ediyorum. Bu lahananın en orta kısmı, en beyaz kısmı. Bu kısım hemen haşlanır. Çünkü daha ince ve daha beyaz yapıya sahip olduğu için hemen hemen haşlanıyor. Yani diğer yeşil kısımlara göre daha hemen böyle bir dakika, bir buçuk dakika yeterli haşlanmasına. Benim tencerem de gayet büyük olduğu için rahatlıkla bir büyük lahanayı rahatlıkla, kolaylıkla bu tenceremde haşlıyorum. Hepsini aldı neredeyse. Sadece koyu renkli yeşil kısımlarım kaldı. Onu da biraz sonra haşlayacağım. Dediğim gibi yeşil kısımlar daha kalın ve daha sert olduğu için onun haşlama süresi biraz daha uzun oluyor. Evet, biraz daha ağzını kapatıp haşlama süresini hızlandırıyorum. Şu anda yanıma kevgirimi de aldım. Şoklanmış olan lahanalarımı da hemen çıkarıyorum. Eğer e, suyunuz ısınırsa e, hemen suyunu değiştirin. Tekrar soğuk su koyun. Evet, bu lahanalarım da olmuş. Şimdi bunları da tekrar alacağım. Yine almadan yine bir ters düz çevirip altını üstüne getirip alt kısımları dediğim gibi hemen haşlanıyor. Onları yine toparlayıp soğuk suyumun içerisine atıp tekrar çıkardım. Şimdi en zor kısım olan daha yeşil kısımları atmaya geldi. Evet, bunlar lahananın en dış kısımları. Ben bu en dış kısımlarını da hiç atmam kesinlikle. Bunları da kullanırım ben. Tabii yaralı bereli daha yırtık olmadı, olmayanların dışında temiz olan bu yeşil kısımlar, çünkü lahananın bu kısımları en önemli kısımları. Bunlar biraz zor haşlanır çünkü çok kalın ve sert oldukları için biraz uzun haşlayacağım bunu. Bu arada da ben iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. Bir kase pirincim var, bir kase orta büyüklükte bulgurum var. Bunu güzelce yıkayacağız. Bulgurun karası çıkana kadar yıkayacağız ve süzeceğiz. <clears throat> Pardon.
Evet, bu çıkan karalık e, bulgurun siyahı. Pirinçten bu kadar siyahlık çıkmaz. Ben bunu öğrendim öğreneli bütün dolmalarımda bunu bu, bu harcı kullanıyorum. Yani pirinç ve bulgur harcını kullanıyorum. Yani size de kesinlikle tavsiye ederim ama hoşlanmayanlar sırf pirinçle de doldurabilir. Ama bunun lezzeti daha farklı, daha güzel. Evet, süzülenleri de attıktan sonra soğanımızı kavurmaya geçireceğiz. Ben üç baş büyüklükte soğan kullandım. Yağımı da gerektiği kadar veriyorum soğanların üzerine. Soğanı lahananın ne kadar bol olursa lahana yemeği dolmamız o kadar lezzetli olur. Şimdi yıkamış olduğum, süzmüş olduğum pirinçlerimi de yanıma alıp yine her zamanki gibi bir kaşık biber ve domates salçamı da güzelce verip soğanımla bir taşım daha kavurup baharatlarımı ekleyeceğim. Yine nanemi, zerdeçalımı, kimyonumu ve karabiber ekleyeceğim biraz. Böyle e, tatlı kaşığının ucuyla ekleyeceğim ama nanemi biraz daha fazla ekleyeceğim. Benim dolmalarda tek vazgeçemediğim şey nanedir. Evet, baharatlarımı da veriyorum. Zerdeçalı de kesinlikle tavsiye ederim dolmalarınıza, yemeklerinize, hele özellikle çorbaya çok yakışıyor. Evet, bolca da tuzumu veriyorum. Çünkü bulgur ve pirinç tuzu içine hapsettiği için hiç yok gibidir. O yüzden iki buçuk tatlı kaşığına yakın tuz verdim. Şimdi karışımımı da tavama ekleyip bunları güzelce kavuracağım. İyice kavurmazsanız dolmalarını içindeki pirinç ve bulgur erir. Eğer iyice kavurursanız, yani böyle diş diş olana kadar kavurursanız dolmalar daha lezzetli olur ve ölmez. Suda hemen kendilerini bırakmazlar, diri tutarlar kendilerini. Gördüğünüz gibi renk harika, bol baharatlı, bol biberli. Şimdi iki buçuk yemeğe e, su bardağına yakında suyumu veriyorum. Bunlar da demlenene kadar tenceremin ağzını kapatıp suyunu çekene kadar iç harcım demlenecek. Şu anda lahanalarımı elime aldım, doldurmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi harika. Böyle tüm tüm güzel güzel çıktılar. Şimdi ortadan ikiye tekrar kesmiş olduğum lahanalarımı rulo şeklinde sarıyorum. Birer bir buçuk yemek kaşığı iç harcı koyuyorum.
Böyle gül şeklinde sarıp sarıp bir kenara biriktireceksiniz. O tüm olan lahanalarımızı bir de ortadan verev olarak kesiyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı iç harcımız da zaten yeterli oluyor. Böyle lahana dolmasına vakti olmayan, yani vakti sınırlı olan ama lahana araya gitmesin diye hemen bu işlemi yaparsanız biz hanımlar için bir kurtarıcı. Şimdi parçalanmış böyle yırtık bir lahanamı nasıl saracağım onu göstereyim. Buna da eklemeler yapıyoruz. Eklemeler yaptıktan sonra da lahanalarımızı dolduruyoruz. Dediğim gibi hiçbir parçasını asla araya vermiyoruz. Böyle spiral şekillerde döndürerek bir rulo elde ediyoruz. Şimdi en güzel kısımlarına geldik, yeşil kısımlarına. Ben beyaz kısmından daha çok yeşil kısımlarını, lahananın yeşil kısımlarını daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi bunları da aynı şekilde sarıyoruz. Dediğim gibi vakti olmayan, lahana dolması yapacak durumda değilim diyenler için mesela öbürü bir saatte doluyorsa bunu yarım saatte dolduruyorsunuz. Hem de böyle oturmadan ayakta iki dakikada işiniz bitiyor. Güzelce düzleyip rulo şeklinde sarıyoruz. Bu büyüklük tam avucumuzun içindeki bir büyüklük. Yani çok büyük olmuyor, böyle küçük küçük. Yine aynı diğer şekilde olmuş gibi. Yani bundan iki dolmalık gibi oluyor. Güzelce düdüklü tencereme de yerleştiriyorum şimdi sıra sıra. Düdüklüde pişirmek istemeyenler normal tencerede de pişirebilirler. Ama ben e, düdüklü tencerede daha çok seviyorum. Çünkü lokum gibi oluyor, yumuşacık oluyor burada. Tencere yemeğini ben çok fazla yapamıyorum. on beş dakikada da piş, e, pişmesi yeterli oluyor zaten. Evet, böyle güzelce sıra sıra diziyoruz. Şimdi ocağımı yaktım. E, düdüklü tenceremi ocağa verdim. Tuzunu attım. Yağını da ekleyeceğim. Şimdi ben buna üç baş büyüklükte sarımsak doğrayacağım.
Siz isterseniz sarımsağı döverek de kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde doğrarsanız sarımsağın yoğunluğu o kadar çok fazla hissedilmiyor. Döverek kullanırsanız sarımsağın yoğunluğu gerçekten daha fazla oluyor. Bunu anlamıyorlar. Anlasalar bile çok az anlıyorlar. Yani çok rahatsız edici bir özelliği olmuyor. Kesinlikle böyle doğramanızı tavsiye ederim. Evet, sarımsaklarımızı da doğradıktan sonra salçalı suyumuzu yapıp bir yemek kaşığı sal, e, domates salçasını suyla beraber erittim. Onu da yemeğimin üzerine veriyorum. Gerektiği kadar da böyle suyunu vereceğim. Çünkü içini biraz pişirdik. E, lahanalarımız da pişmiş durumda. Hafif bir ikisini de tam bir ayarda lokum gibi gelecek kıvamda suyunu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla suyunu vermiyorum. Böyle yüzeyine çıkacak kadar. Gördüğünüz gibi sarımsaklar yüzüyor yüzeyinde. O kadar su yeterli. Ben bir kaşık da kendimin yapmış olduğu elma sirkesini veriyorum. Bu da çok güzel lezzet veriyor. Şimdi düdüklü tenceremin ağzına bir tabak e, porselen tabağını kapatıyorum. Çünkü bu dağılmasını engelliyor. Evet, şimdi yemeğimiz pişti. Servis tabağına alıyorum. Çok sıcak olduğu için dikkatli bir şekilde almaya gayret ediyorum. Dinlenseydi biraz böyle daha rahat alacaktım. Gerçekten harika olmuş, lokum gibi olmuş. Tam kıvamında pişmişler. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmiş. Enfes olmuş. Bu da yeşil, en yeşil kısımları. Şimdi bunlarımı ben güzelce servis tabağına sıralı bir şekilde böyle ellerim yana yana almaya gayret ediyorum. Ve üzerine de baharatlarını verip limonlarını da koyup servise geçiyorum. Gördüğünüz gibi lahanalarım pişti. İzler, üzerine pul biber ekerek, bol limon sıkarak yiyin. Yapmak isteyene, denemek isteyene afiyetler olsun.